الله يبيض وجهك والشباب. عشان.
Şimdi de yine bir organizasyonla bir araya geldik biz My Turizm'le birlikte.
Peki ne amaçla toplandınız buraya?
Şimdi grup buraya geliş amacı tanıtım filmi çekmek. Bedaya TV, Arabistan'da, Suudi Arabistan'da sadece bir bölgede değil, geniş ulusal bir bölgede yayın yapan bir kanal ve o kanalda gösterilen bir program için tanıtım filmi çekmeye geldiler. Sadece bu Trabzon'da yapılan bir şey değil. Daha önce farklı bölgelerde de yaptılar bunu. Ama
Bölgeden kasıt Türkiye bölgeleri mi yoksa dünya üzerinde mi?
Türkiye üzerinde de yaptılar, dünya üzerinde de öyle. Mesela daha önce İstanbul'da buna benzer bir tanıtım filmi çekmişler. Şimdi buradalar, 6 gün kalacaklar.
Peki Trabzon nereden duydular? Neden Trabzon?
Çünkü Orta Doğu Trabzon'a çok ilgi duyuyor ve çok fazla artık Orta Doğu'nun göz bebeği olmaya başladı.
Popüler yapan ne Trabzon'u?
Popüler yapan biraz coğrafyası, Uzungöl'ün etkisi çok fazla. Kimse bunu göz ardı etmemeli. Çok ciddi bir katkısı var Uzungöl'ün Karadeniz turizmine. Onun dışında da sanırım kültürlerimizde birbirlerine yakın buldukları şeyler var. Bir de biz turizmciler olarak elimizden geldiğince o samimiyeti sunmaya çalışıyoruz. En azından şahsım adına ve birlikte hareket ettiğim acente adına bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani çok katılım var mı? Hani daha bunun dışında.
Şu anda 43 kişilik bir katılım bu.
Hı hı. Devamı gelir mi sizce?
Ama devamı gelecek, devamı gelecek. Yakın tarihte devamı gelecek.
Özellikle Arap turistler geliyor değil mi? Hani çoğunluk olarak.
Tabii tabii. Yani zaten bu sadece Trabzon'la ilgili değil. Türkiye için öyle. Türkiye'de turizm artık Ruslar çok gelmemeye başladı, Avrupa çok gelmemeye başladı. Orta Doğu'nun katılımıyla biraz hareketlilik görüyor ki hele Karadeniz için konuşuyorsak sadece Orta Doğu diyebiliriz.
Yani Arapların rağbeti diyelim.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.